Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oruçlu acıkmama challenge başlıyoruz. Niye böyle bir anda atlasyon yaptım bilmiyorum. Başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açın, yorum yapın. Her videoda söylemeye gerek yok ya. Başladık. Yemek evet. Aa, bundan yüz tane yapın o. Tek tek ne yapıyorsunuz ya? on tane yapın, yirmi tane yapın oraya bir tane atacağınıza. Börek de çok güzel. Dur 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 dur. Dur dur dur. Devam edeceğiz. Kolonya kolonya servisi yapalım. Devam ediyoruz. Kolonya servisimizi yaptık. Hijyen önemli. Şimdi börek yiyeceğiz. Artık iftar gelsin. İftara kaç saat var? on yedi on iki diyor. Daha bir saat, iki saat var iftara. Bakın. on iki diyor. Bakamayacağım. Yok yok. Çok güzel et. Evet, çok güzeldi. Döner, tavuk neyse artık. Aa, kediye bak. Kediye bakın. Tepkisiz kaldım. Yok. Normalde bunları izlemem oruçluyken daha çok acıkıyorsun. Sinir oldum. Açlık kafa yapıyor. Açlık kafa yapıyor var ya. Bu videodan sonra uyuyalım iftara kadar. Oh! Orucu yükseltme. Yine kedimiz geldi. Kedimiz nasibini alıp gidiyor. Pi- Ramazan pidesine çok güzel şeyler yaptı adam. Ramazan pidesiyle. Abi bize de bir, bir tane göndersene. Abi. Yemekten sonra tatlımız da var diyor adam.
Hayır ya. Bu bu kadar güzel olamaz ya. Al, aha bu. Hele bu. Üstündeki o çikolatası. Eriyor. Yo, akıyor. Akışkan. Abi bak abi. Aa! Ne diyeceğimi bilmiyorum. Like diyor, abone diyor. Bildirimleri aç diyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kısa oldu. Özür bilmiyorum. Bakalım. Daha fazla dayanamayacağım. Görüşürüz.